Merhabalar. Eyüp Doğan, Puppy Malinois TR. Belçika kurdunun kralı. <laughs> Nasılsınız? İyisiniz? Allah iyilik sağlık versin. Şimdi nereye gidiyoruz? Tahmin edin. Dün şimdi ben Gama'yı, Latte'yi, Peri'yi, Cin'i, bir de Hera'yı aldım gezmeye getirdim bir yere. Şimdi getirdim ama işte bugün de oldu ama orada çocuklarımı götürdüm. Onlar şimdi anlatmıştın onlara. Baba bizi gezmeye götürdü, oynadık, eğlendik. Öyle yaptık, şöyle yaptık. Şimdi bunlar da duyacak. Bunlar da haber olacak. Şimdi arabada iki tane arkadaş var. Arabada iki tane arkadaş var. Onlar diyecek baba onları götürdü bizi götürmedi. Altı vurmuyor arabanın. Şimdi çocuk kızmaz mı? Kızır, darılır tabii ki. Bugün dedim ki ben çocuklarımı da götüreceğim. İki kişiyi aldım. Sadece iki kişi aldım geldim. Abi onlar beş kişiydi. Bunlar niye iki kişi diyeceksiniz. İçerideki arkadaş biraz sert. İkisi de biraz sert. Top hırsı da yüksek olduğu için, oyun hırsı yüksek olduğu için gelen arkadaşlara zarar verebilirler. O yüzden onları getirdim bu alana. Bu alanı çok sevdim. Bu alan çok güzel. Burada şey yapacağız. Burada bir mangal yapacağız. Bugün yarın yapacağız ama havalar biraz daha bizi korkutmasın. Şimdi arabada kim var sizce? İki kişi var. Dün bak gelenleri sayayım size. Dün gelenler buraya Peri, Cin, Gama, Latte, Hera. Şimdi arabada kim var iki kişi? Söndürdük. Buraya park edek. Şimdi inek kim inecek? Hoppa. Kim var? Kim var burada? Alayım tahminleri. İçinden de olsa tahmin eden yazsın da oraya. Bakayım hele bilecek mi bilmeyecek mi? Kim geliyor acaba? Oh! Aferin size. Aferin size. Aferin size. Aferin size. Hadi bir tuvaletinizi yapın, bir çişinizi yapın. Amiral bir etrafa bak. Amiral Tina var. İkisi sert köpek. O yüzden fazla köpeği çıkartmıyoruz. Çünkü Amiral boğar. Amiral köpeğe biraz sert. Tamam insana sert ama köpeğe daha sert. Bir de Tina. Tina. Bak. Ah Tina aldı. Tina aldı. Deli Tina aldı. Aferin Tina. Koş. Gel, gelin gezek, gelin. Mekan 10 numara, hava 10 numara. Tuvaletinizi yapın. Bırak. Koş. Amiral aldı.
Şimdi onları getirdik, bunları getirmezsek bunlar bize küfür eder gece gündüz. Der ki baba onları gezmeye götürüyor, bizi götürmüyor. Onlar da anlatacak bunlara. Hepsi hava atacak. Amiral tuvaletini yap. Hadi yap, yap tuvaletini. Dur amiral tuvaletini yapsın. Dur amiral tuvaletini yapsın. Hadi gelin biraz ormana gidelim gezek gelin. Aferin size. Tamam tamam. Duruyoruz biz. Diyor, diyor. Gezmeyin diyor. Perlec'in anasıdır bu. Çino benim kızım. Oo sakin. Bekle, bekle tuvaletini yapsın. Köpeğe şey de öğreteceksin ya. Kardeşin beklemeyi, arkadaşın beklemeyi öğreteceksin. Bırak. Bırak Amiral. Bırak. Bırak. Bırak Amiral. Amiral bırak. Bırak. Hadi bırak. Bırak. Sen de buraya koş. Oo deli lan bunlar. Gel biraz ormana gidelim. Burası ben çok sevdim lan. Burası çok güzel. Tinoş. Aferin Tinoş. Aferin Tinama. Aferin, hadi gel biraz gezin. Hadi biraz gezin. Tuvaletine buraya etrafa bir bakın. Hadi biraz gezin. Hadi biraz gezin. Gezin biraz havasını alın buranın. Biraz tuvaletinize yere yapın. Rahatlayın. Ha. Amira her yere işe. Serbest. Havayı alın biraz. Benim kızım, benim kızım çok güzel. Benim kızım çok güzel. Benim kızım çok güzel. Burayla aramız kaç kilometre? 5-6 kilometre var. Ama ben burayı mesela ileri gidiyordum daha. Burayı daha yeni keşfettim. Hele yarın bir gün burada kar yağdığını düşünsenize. Manzara 10 numara olur. Burada normalde insanlar piknik alanı burası. Biz insan olduğu için fazla gelmiyorduk. Aferin size. Hop. Amiral. Amiral, babuş. Hayvan böyle açık alana geldi mi içindeki bütün her şeyi boşaltmak istiyor. Tuvaletini hepsini bol bol yapıyor. Hop. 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 Bırak. Koş. Hop. Bırak.
Hoppa! Koş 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 koş. Amiral koş. Aferin Tina. Yoruldunuz. Tamam, sakin sakin. Gel, gelin babaya, gelin babaya, gelin babaya, gelin babaya, gelin babaya, gelin babaya, gelin babaya. Baba sizi sevsin. Aferin size, aferin size. Aferin size. Tamam, sakin, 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 yavaş. Sakin, yavaş, sakin. Sakin, sakin. Amiral sevdin burayı. Sevdin burayı. Hı? Hı, tamam, tamam. Sevdin burayı lan. Hı. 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 Aferin kızım. Hı, sakin. Ah, tamam, hadi gidelim. Hadi gel. <laughs> Nasıl mutlusun sen? Ben şimdiye kadar Tina gibi hızlı bir varlık gibi, daha kilo, daha doğumdan yeni çıktı. Yavruları daha yeni şey yapmaya gitmeye başladı. Daha biraz kilolu. Şimdi yarın biraz kilosu gitti mi? Şimdi diyeceksiniz vallahi bile ben bunun gibi uçanı, hızlısını görmedim. Bir de tam gerçek Malinois'tur. Hop. Hop, yavaş. Bırak. Amira bırak. Bırak onu. Tina al. Baba. Oh. İşte Amiral bile sert işte. Bırak. Amiral. Bırak. Yoruldun değil mi? Kaçmak istemiyor. Bırak. Amiral. Bırak. Bırak çocuğum. Bırak, yoruldun değil mi? Koş. Hadi gidelim biraz gezek. Yürüyün. Yürüyün biraz gezelim. Biraz aşağı bakın. Yürü. Bak dün cin nasıldı? Cin dün. Önceki videoyu izleyin. Aynı. Ana aynı. Ayrılmaz ya. Öldürsen ayrılmaz. Böyle bakar. Manyaktır ya. Ormana gelsin gezmez. Hop. Böyle bakar ya. 24 saat, 48 saat olsun. Bakar ya, manyak ya. Otur. Otur. Hadi gidelim.
Şimdi buralara ben niye gelmek istiyorum? Burada ot buluyorlar, karnı ağrıları var. Şimdi bizim orada ne kadar gezsin de aynı otları yemiyor adam. Hayvan kendi hangisi ot iyi geliyorsa onu yiyor. Burada hayvan arıyor, buluyor. Mesela dün gittiğimiz videoda Gama aşağıda derenin kenarında çok yiyordu. Oğlum dün 3 kişiydik. Köpeklerle birlikte 8 kişiydik. Bugün 2 kişiyiz ha. Korkuyorsun değil mi? He? Çok gitmiyor. <laughs> Gel duruşu çek gel. Hadi gidelim. Ya bu hayatı seveyim ya. Ne yapayım ya? Millet belki oradan izlerken bizi deli sanıyor ama vallahi seviyoruz ya. Bunlar mutlu oldu mu çok hoşuma gidiyor. Artık para falan mevzusu değil ha. Yani bu paradan çıkıyor. Aha oğlum bak, çevreyi kirletmeyin. Oğlum bak dün yediği çekirdek. Tarkan belki sen bu videoyu izliyorsun. Allah sen bildiği gibi yapsın. Bunu niye lan attın buraya? Haydi. Ben buradan size ne desem acaba geçmişi? Hadi hadi gidelim, hadi gidelim kızım. Hadi gidelim kızım. Hadi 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 hadi. Kameraman yavaş yavaş geliyor. Sanki yumurta kırıyor. Hadi. Hadi kızım, hadi kızım. Buradaki kokuyu size gönderiyorum. Bir koku var, harika. Tertemiz bir hava. La burada kangallar denk gelmiyor. Kangallar bizi paramparça eder.
Şimdi teke tek olsa belki de ama 3-4 tane kangal gelse erkekliğe gerek yok. Bizi pert ederler. Yapın tuvaletinizi. Yapın tuvaletinizi. Rahatlayın ha. Rahatlayın ha. Gezin böyle. Amirale bak, amirale bak. Sanki mekan onun, bak bak bak. Buradan dün köpekler gitti ya. Hepsinin kokusunu alıyor, oradan devam ediyor. Bak hepsinde işi. Bak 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 bak. Hareketlere bak. Ayağımda kundura. Şimdi böyle bir alanda gittiniz mi köpeklere fazla ismen söylemeyeceksiniz. Rahat bırakacaksınız. Gel yanıma gel yanıma değil. Bırak gitsin, kokusunu alsın, rahatına baksın. Bağırmaya, şey yapmaya gerek yok. Bırakacaksın, rahat bırakacaksın. Köpek gezecek, tozacak. Şimdi biz ormana gidiyoruz, bazı arkadaşlar. Gel buraya, gel buraya. Ya niye gelsin, niye? Gitsin, takılsın. İsmini 100 sefer söyleme düşsene. Sen baban annen sana diyor ki Eyüp, Eyüp, Eyüp. Ya diyorsun ne var, ne var, ne var? Buradayım. Sahne budur. Sahne budur. Öyle dere suyunu çok seviyorlar. Bunu kesin izlerken böyle bir şey önünüzde atıştırıyorsunuz. Vay vay, sanki siz geziyorsunuz gibisi. Ben öyle çekmek isterim. Böyle insanlar, bazı adam apartmanda yaşıyor. Bazı adam şehirde yaşıyor. Zamanı olmuyor. Bu kadar yeri olmuyor. Bunları çekiyorum bak orada gitti oturuyor. Bak orada oturuyor. Bak oradaki oturuyor. Demek ki o ot midesine iyi bak. Yolda yemedi geldi orada yiyor. Adam bunu izleyerek onu yaşıyor ya. Oha aferin benim kızıma, tamam. Oo düşüyorsun düşüyorsun düşüyorsun. Düşüyorsun. Oo düşüyorsun.
Dur. Bekle. Şşt. Tina çıkma çıkma. Bekle. Hoppa. Hoppa. Hop. Rahatladınız mı? Gel gel gel. O tarafta ne var? Biraz gidelim mi? O tarafa gidelim biraz. Ne var ne yok bakalım mı? He? Bu tarafa da buradan değil, buradan. Şimdi bu sonbahar yaprağı mı oluyor? Kış yaprağı mı? Hangi mevsim bu? Baba buralar karışık. Buralar karışık. Buralarda Allah göstermesin bir şey başımıza gelse kimse bizi bulamaz. Bizi buraya yer... Bak bak bak. Bu ot iyi geliyor bak. Gel bu otu tanıt gel. Bu otu görsün. Bak bu otu yiyorlar. Bak bu otu yiyorlar. Bu otu yiyorlar. Burası dikenli, gelme. Anam battı bana. Anam battı bana. Abu ot. Abu otu yiyorlar. Abu otu yiyorlar. Bol su olan yerde yetişen otu yiyorlar. Bak yukarıda yemiyorlar, geliyor burada seçiyorlar, yiyorlar. Bak, aha bak. Bak, bak. Her ot olmuyor yani. Ya. <laughs> Yürü, yürü, yürü. Fazla ileri gidersek sıkıntı. <laughs> Yürü, yürü. <laughs> Senin ağzına ne oldu? Hop. Amiral'e bak. Sus, kimdir o? Kimdir o? Sus.
Hop. Geç. Geç. İste. İste. Sessiz. Yat. Yat. Sürün. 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 Kalk. Geç. Geç. Yat. Kalk. Yat. Yat. Bekle. Sadece bak. Bekle. Otur. Sen burada otur bekle. Dilleriniz niye kan oldu sizin? Sizin dilleriniz niye kan oldu? Hı? Dilleriniz kan oldu. Atsam ağzınız yanlış yere vuruyorsunuz. Hadi. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Gezin biraz. Gezin biraz. Yürüyün. Yürü gezin biraz. Gez, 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 gez. Top alırken yara veriyorsunuz kendinize. Topa koşarken yara veriyorsunuz kendinize. Bakmıyorsunuz yara mı var? Çek, çek buraya. Bekle. Amiral çek, amiral çek. Kafaya bak. Şşt. Sıpa. Yürü, yürü, yürü. Bu video uzun olsun. Adamlar izlesin, hoşuna gider. Sahneler. Şimdi dün geldik çoklar. Bazı adamlar bana yazıyor abi koruma köpeği, abi eğitimli köpek. Ha bu konuyu bayağı dile getirmem lazım. Eğitimli köpek, büyük eğitimli köpek. Şimdi sen amirali aldın, amiral robottur. Sen araba istiyorsun, Ferrari istiyorsun ama arabayı kullanmayı bilmiyorsun, ehliyetin yok. Aha, aha. Bas. Hey. Al gidek, al gidek, al gidek, al gidek, al gidek, al gidek. Eğitimli köpek diye bir şey yoktur. Kimse sizi kandırmasın. Abi eğitimli köpek alırız, bizi dinler. Öyle bir şey yok. Sen niye dinlesin ya? Gel le gel. Gel le gel. Babuş. Amiral. Ya sen geçmişe tükürüm ya. Ya odun toplayak ya. Ba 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 nereye götürüyor ba ba ba. Bu tellere falan takılıyor ayakları ya. Hadi gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Çık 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 çık. Tina gel çık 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 çık. Çık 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 çık. Yürü gidelim. Hadi kızım. Aferin kızım. Tamam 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 hadi gidiyoruz. Bak oraya bırakıyor bir de taşı. Eğitimli köpek adamı sahibini dinler. Şu an Tina, Amiral ben dinler. Siz satın alırsanız sizde uygulamaz. Gidersiniz zaman geçirirsiz ama en güzeli yavru almaktır. Yavru size büyümesidir.
İyi odunumuz da çıktı. Bu kışlık yandırırız. Yavru alacaksınız. Yavru 2,5 aylık, 3 aylık size gelecek. Sizde büyüyecek. 5-6 aylık olacak. Ondan sonra eğitime gidip gelecek. Şimdi sen git ilkokulda bir çocuğu getir eve. Söyle ben senin annenim babanım. Demez mi sen kimsin ya? O bir süreçtir. Yine de her şekilde yavru olduğu gibi sizi kabullenmez. Yorulduk lan. Şimdi gidelim yukarıda bir fazla koşturak. Sporunu yapsınlar, ondan sonra gidelim. Çiftlikte bir ton işimiz var. Yavru almaya gelecekler bugün. Bugün yavru 3 tane gönderiyorum. AFAD'a gönderiyorum. Maraş AFAD'a bir tane hibe ettim. Ona bir tane yavru gönderiyorum. Bir tane Adıyaman'a iki tane Adıyaman'a gönderiyorum. Bir tane de şeye gönderiyorum. Rize mi? Ordu'ya gönderiyorum. Aferin kızım. Biraz enerjiyi attılar. Enerjileri yeter. Benim de enerjim bitti zaten. Birazdan oynayacağız. Biraz gideceğiz. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Maşallah demeyi unutmayın. Allah herkesin gönlüne göre versin. Kendinize çok iyi bakın. Peri başka, cin başka. Daha da Allah'a emanet. Koşun. Koş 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 koş. Koş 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 koş.